iki bin bir yılından bu yana seracılıkta hızla yaygınlaşan bombus arısı ürün kalitesini artırdı. Arı kullanılmayan seralarda her çiçeğin tek tek insan eliyle ve hormon kullanılarak döllenmesi sağlanırken şimdi bu işlerin yerini bombus arısı aldı. Arılı domatesin raf ömrü normaline göre iki kat daha uzun olurken şekli, rengi ve dolgunluğuyla da ihracatın gözdesi durumuna geldi. Son dönemde üreticilerin yüzde doksanının yöneldiği bombus arı kullanımındaki artış bu işin ticaretini yapan firmaların sayısını da arttırdı. Uzun dilleriyle tozlama yaparak çiçeğin döllenmesini sağlayan bu arılar başta domates, biber, patlıcan, çilek, kiraz olmak üzere yirmi beş çeşit kültür bitkisinin tozlanmasında kullanılıyor.
E, ithalatçı firmayken üreten ve e, ihraç eden firmalar artık ülkemizde e, ortaya çıktı. E, Bombus arısının yararı nedir? Bombus arısı doğal, e, organik üretimin şu anda baş tacı diyebiliriz. Çünkü hormon tabii temelini oluşturuyor.
Temelini oluşturuyor.
Hormon gibi e, çok tartışılan bir kimyasal yerine e, bombus arısı kullanılıyor ve e, başta domates olmak üzere birçok e, sera bitkisi ve e, açık alan ağaç bitkilerinde de e, döllenmeyi sağlayarak daha temiz bir e, ürün yememizi sağlıyor.
Bana da bir bakar mısın?